Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Dila ablamla birlikte ne yapacağız Dila abla?
Hadi ben aç bırak ya.
Ee, dışarıda bir gün geçireceğiz şu an. Neyse geçiriyoruz. Bye. Neyse arkadaşlar. Ee, ilk işimiz gül koparma. Benimki baya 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 zor. Dila abla seninki burada. Sen bunu koparacak mısın? Bu. Ee, ben de arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Hadi nerede benimki?
Ay şuradaki gül var ya orada. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Git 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 git. Burada bir tane gül vardı. Onu koparacağım da nasıl koparacağım? Arkadaşlar bir çılgınlık yapacağım.
Burada görmeyeceğim abla.
Bu arada arkadaşlar videodan önce benim elime şu an Abla görmüyor musun şuradaki gülü?
Hadi be.
Şunu görmüyor musun?
Hadi lan.
Bu gülü görmüyor musun gerçekten? Burada güller görmüyor kız. Neyse arkadaşlar. Bu arada burası normalde bizim bahçemiz değil. Ama buranın e, şu demirin dörtte e, üçü bizim olduğu için burada da video çekeceğiz. Eğer part iki istiyorsanız part iki istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bak şimdi bakın bakın bakın.
Burada beğeni rekoru bekliyorum. Neyse arkadaşlar. Şu an şu an gidiyoruz, böyle gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar şimdi görevimiz de şey yapmakmış biraz.
Ne?
Bu bayağı zor bir görev. Şunları toplayacağız arkadaşlar. Şu an arkadaşlar ben kamerayı Dila ablama teslim etmem lazım. Neden? Çünkü ona hiç kamera gelmiyor. Dila ablama kamerayı veriyorum. Şimdi arkadaşlar
Ay biraz heyecanlı. Bakın bakın bakın.
şimdi ben birazcık toplayacağım, sonra Yağmur'a vereceğim diyeceğim.
Sonra bak şimdi ben birazcık top toplayacağım, ondan sonra yağmura vereceğim.
Kamerayı diyeceğim.
Kamerayı. Yaksa bu.
Gel sen bana vereceğim. Ama gelir.
Ah.
Arkadaşlar e, şu an ben toplamaya devam ediyorum. Dila ablamın nerede olduğunu bilmiyorum. Ama ben şöyle şuralardayım. Neyse hadi toplayalım o zaman. Ne bekliyoruz?
Aha!
Ya Dila ablam salak salak şakalar yapıyor. Eğer bu video iki yüz like gelirse Dila ablama kışkırtmayı çektim arkadaşlar. Ona öyle kışkırtmalar yaparız ki bir düşünsenize.
Hadi açın burada iki yüz elli bir herkese yeme şaka.
Arkadaşlar abone hiçbir zaman kışkırtma yapamaz. Neyse gelin buranın arkaları da var. Bu arada arkalar bizim değil. Ama ben size yine de göstermek istiyorum.
Ne de gösteriyoruz yani.
Yine de göstereceğiz yani. Wow, this my joking hey George ve neyse arkadaşlar biz kızacak işte.
Açın sineması burada.
Böyle şeyler de. Bura hep şey yani. Pis burası. Burada kamerayı kapatsam mı be çok şeyler olabilir bu arada. Biri bize baktı burada. Neyse arkadaşlar. Biz şimdi geçmişteyiz, geleceğiz. Arkadaşlar şimdiki görevimiz de şimdi görevimiz ne biliyor musunuz ya ablam?
Ne?
Şimdi görevimiz arkadaşlar binaya değil de kendi bahçemize gitmek. Kendi bahçemize gitmek. Aa ya saçımı çekiyorsun saçım. Saçımı çekiyorsun. Arkadaşlar bir de saçımı çekiyor utanmadan. Bakın burada da suratı var.
Ben... Aa!
Oo. Neyse gelin arkadaşlar gidiyoruz. Gelin arkadaşlar. Burada çiçekleri toplayacağız. Koşun koşun koşun. Bu arada arkadaşlar Dila ablam gitti. Bundan sonrasını galiba ben çekeceğim gibi duruyor. Çünkü kamera bende değil. Onda değil, bende. Aa, burada bir tane ölmüş fidan var arkadaşlar. Bakın. Yerinden sökülmüş. Hemen şöyle bir arkadaşlar ben bunu geri yerleştirdim. Bakın gördüğünüz üzere. Üzgünüz fidan. Acaba seni kim? Neyse. Onu bunu düşünmeyelim. Dila ablam gelmiş.
Aa! Aa, bunu kim yaptı?
Ben yaptım, bırak Dila abla. Neyse arkadaşlar. Şu an ne yapıyoruz? Gülü sevdim, dikeni bat. Gündüzü sevdim, güneşi battı tam dedim. Neyse arkadaşlar şu an şov peşinde değiliz biz. Ee, burada ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Burada ben şimdi şey bu çam ağaçlarının reçinesi mi diyorlar, balı mı diyorlar, onları toplayacağız. Çubuk buldum. Şimdi arkadaşlar ben aldım reçineyi. Ay Dila ablam da burada.
Ben de yapıyorum.
<laughs> Ay çubuğu buldum da. Reçine ya toplaması kaldı bu arada ben de. Ha? Ne oluyor be?
Yaptım mı kardeş?
Çok acil bir çağırdı arkadaşlar. Kamerayı durdurmam lazım. Sonra görüşürüz. Acil dediği şey kuzenim Efnan'ı görüntülü aradığımız için.
Arka!
Onun şeymiş acil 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 diye diye. Arkadaşlar bu video yüz like gelirse ben gerçekten şarkı söyleyeceğim. Sesim çok iyi diyemem. Gül sevdim, dikeni battı gündüz.
Nerede geli? Bizi sevdi.
Ya abla bir yakamdan bıraksana ya.
Güneşi battı, tam dedim oldu.
Burada şu ağaçlardaki arkadaşlar şu ağaçlardaki şunların ne olduğunu biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Neyse onu bilmediğim için aa, bunun bir de suyu çıkıyor içinden, çok saçma bir şey.
Arkadaşlar, evet bu
Neyse arkadaşlar biz reçine toplayacaktık değil mi? Ama ben çubuk buldum, nereye attım? Neyse arkadaşlar çubuk bulamadığımız için yeni göreve geçelim. Yeni görev arkadaşlar ee, beyaz gül bulmak.
ne? Beyaz beyaz
Kırmızı olur mu? Gülüsü. Arkadaşlar beyaz yok. O yüzden arkadaşlar solmamış büyük pembe güller toplayacağız. Ben buldum arkadaşlar. Ay, çok iyi bir tane gül buldum. Bakın çok tatlı. Gül sevdim. Diken.
Dikeni
Eğer bu video yüz like gelirse arkadaşlar anneme
kışkırtma.
kışırtma değil. Anneme anneler gününde bir şey alamadığım için buradan çiçek toplayıp vereceğim.
Evet.
Şimdi görevimiz, ay çok tokum var. Şimdi görevimiz arkadaşlar diğer tarafa gitmemiz lazım. Bey. Geldik arkadaşlar. Yolda gelirken bir tane köpek gördük.
Bak.
Tuhaf bir köpek. Sonra arkadaşlar yedi dakika hatta sekiz olacak. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun? Ne yapıyoruz? Şimdi olmuyor. İyiyiz, ne bak. He. Doğayı tanıtmak. Arkadaşlar devam ediyoruz çünkü bir akrabamız geldiği için yapamadık. Şu an doğayı tanıtma değil.
Bak şimdi gündüz sevdim.
Bana ya. Ya ben de gül tanıtıyorum. Neyse arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.